Efendim merhabalar. Bugün sizlerle hepinizin istisnasız çok iyi bildiği, hiç de ilginç ya da yeni olmayan bir bilgiyi paylaşacağım. Daha çok hatırlatacağım. Fransa Fransızlarındır efendim. İtalya İtalyanların. Tıpkı Almanya'nın Almanların olması gibi. Japonya Japonlarındır örneğin. Yunanistan Yunanların. Afrika ülkeleri Afrikalıların. Arabistan Arapların. İran Farsların. İngiltere İngilizlerin. Macaristan Macarların ve yüzlercesi. Dünyada birkaç ülke hariç kurgu bu şekildedir. Ülkelerin adları ve dilleri o ulusun adıyla anılır. Ha bundan yüzlerce yıl ya da binlerce yıl sonra konsept ne olur, değişir mi? Onu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Ama bugünün realitesi bu. Yani bir şeye itiraz edilecekse tüm bunlara da itiraz edilmesi gerekir. Sadece bir ülke seçip orada ben karşıyım itiraz ederim, diğerlerinde hiç ses etmem, yok öyle iş. Ben bunlara itiraz eden, bunlara karşı duran hiç duymadım. Ama bir yere karşı var böyle bir itiraz. Gezegendeki bu yapıyla ilgili bir sorununuz varsa bu sizin sorununuzdur. Dünyanın değil. Bu saydıklarıma da itirazı olan varsa buyursun lütfen. Gezegenin tüm mutlu ve özgür insanlarına selam olsun.